Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm a missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady.
I need you girl, baby come on baby, just to my world, talking to my eyes alone. I need you girl, stay here lady. I need you girl, save me lady. I need you girl, come on baby, let's go party, time to let it go. You are my only.
Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ya depresyonlu günlerde, koronalı <laughs> günlerden, İsviçre'den selamlar. Hava bugün çok sisli, görmüş olduğunuz üzere. Demek oluyor ki hava güzel olacak öğleden sonra. Ben bir kahve daha içtikten sonra, bu benim ikinci kahvem, ondan sonra günlük duşa gireceğim. Ama bugün saçlarımı da yıkıyorum. Normalinde böyle haftada 2 kere falan normalinde ben tıraş olurum. Başka bir tıraş ürünüm var ama şu bana Myrono'dan tester olarak gelen ürünleri kullanmak, denemek istiyorum. Onun için bunlar direkt banyoya gidiyor. Başka banyoda şimdilik neyi kullanıyorum? Şu. Garnier Ultra Doux şöyle bir bal özlü şampuanı var. Az kaldığı için ben şu şekilde yaptım. Görüyorsunuz herhalde 2 veya 3 seferlik kalmış. Bu da banyoya giriyor. Ondan sonra ne giriyor? Şu yeni aldığım, aslında bunu şampuanı alacaktım ama yanlışlıkla Spülung almışım. Syoss'un kıvırcık bukle yoğunlaştırıcı saç bakım kremini şampuandan sonra. Ve tabii ki bitirmeye çalıştığım ama çok da beğendiğim Estratto Bambu İtalyan markası Amovita'nın ürünü %95 doğal bir duş kremi arkadaşlar. Görüyorsunuz arkasında hayvan testleri yapmayan, parafinsiz, parabensiz, silikonsuz, gluten free, yani çok güzel hayvan, gerçi bunu da söylemiştim ama çok güzel bir ürün. Bu bakın kocaman, bitmiyor. Ve sonra bu işlemler bittikten sonra ne yapıyorum? Diğer işlemlere geçiyorum. Vücudumda şunu uyguluyorum arkadaşlar son zamanlarda. Balea'nın, şöyle göstereyim. Vücut kremi shea yağlı ve argan yağlı kuru ciltler için kış aylarında bunu tercih etmiştim. Daha önceden de avokadolusunu kullanıyordum. Bayağı bir uzun sürüyor. Bakar mısınız? Yarım kiloluk bir şey neredeyse. Ondan sonra tabii ki şu an kullandığım Deorolon, Nivea'nın yeni çıkan bir ürünü. Çok memnunum kendisinden. Kokusu çok fresh, çok güzel. Şu beyaz veya siyah çamaşırlarda daha test etmedim. Hani siyah çamaşırlarda renk bırakmadığını söylüyor. Beyaz çamaşırlarda sarartmadığını söylüyor. Onda henüz bir şey söyleyemeyeceğim ama kokusunu çok sevdim. Ve sonra cildime geçiyorum. Gözlerime Kiehl's'in avokadolu göz kremini uyguluyorum. Biraz önce elimden düşürüp de yan tarafını kırdım. Şöyle göstereyim size.
Dr. Suzanne von Schmeideberg L-Carnosine şöyle bir krem. Bunun hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Müller'de satılıyor. Bunlar bittikten sonra saçlarıma geçiyorum. Saçlarımda ne yapıyorum? Şu yeni aldığım ürünü deneyeceğim. Şu IM'in Active Plex saç serumu. Ondan sonra şu bir seferlik kalmıştır ya da kalmamıştır. Le Stafford Coco Loco saç köpüğünü Hindistan cevizli. Çok güzel, kokusunu çok beğeniyorum. Ama bugünlerde saçımı bir şey ekstrem kurutuyor. Acaba bu mudur diye bilmiyorum. Onun için biraz ara verdim. Hani denemek amaçlı. Yoksa çok güzel yani bunu tekrar alabilirim. Ama bu yetmezse şayet Schwarzkopf'tan Got to Be'yi kıvırcık saçlar için olan saç köpüğünü daha önceden de benim bitenlerimde birçok kez görmüşsünüzdür. Evet, benim şu anki cilt bakım ve yüz vücut bakımı ürünlerim bunlar. Evet, şunları da birazdan duşta kullanacağım. So arkadaşlar, biraz önce size ürünlerimi gösterdim ya, bir tanesini eksik söylemişim. Bu Dr. Kitzinger'in Spray Plus Vitalizing Serumu. Bunu ben boynuma ve dekolteme uyguluyorum. Cildinize uygulayabilirsiniz. Bunu da uyguladım. Bir de hem akşam hem de sabah uyandığımda ya da duştan ya da banyodan sonra ayağıma şimdilik şunu kullanıyorum. Ayak butları. Söyleyeyim, tereyağı saçma oluyor ya. <laughs> Margarin midir ne midir? Ve biraz önce kullandığım üründen bahsetmek istiyorum. Aranızda erkek takipler varsa, eşiniz, sevgiliniz, dostunuz varsa <laughs> onlara öneride bulunmanız için. Çünkü ben eski eşimin çok ürününü bazı acil durumlarda kullanıyordum. Kullanmıyor değildi. Bacaklarımı, koltuk altlarımı tıraş ediyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir tanesini bir bacağıma uyguladım. Hani bunlar ikisi iki bacağım içindi. Hani koltuk altlarımda falan maalesef bunu uygulayamadım. Böyle beyaz bildiğiniz losyon, krem tarzında. Önce sıcak suyu bacaklarınıza döküyorsunuz. Yani ben şöyle önerim size erkekler için. Yüzünüzü sıcak suyla önce bir nemlendiriyorsunuz, ıslatıyorsunuz. Ondan sonra bir avuç bunu alıp güzelce yüzünüzü ovuşturuyorsunuz ve ondan sonra tıraş ediyorsunuz. Çok güzel bir hissiyat bırakıyor. Özellikle yıkandıktan, duruladıktan sonra cildinizi çok güzel nemli nemli duruyor. Kokusu tabii ki çok maskülen, sert. Erkekler bunu önemsemeyecektir, alışıktır bu kokulara. Ama biz kadınlar için kokusu sert. Unutmazsam resmini de tam boy resmini de yan tarafa bırakacağım. Yani öneriyorum. Bunu bitenler kutusuna atacağım. Bir de bitenlerimde anlatırım ileride.
Evet arkadaşlar, şöyle günlük cilt makyajımı yaptım. Biraz önce sadece nemlendirici krem gösterdim ya, ben daha önceki vloglarımda göstermişimdir. Cildime kullandığım ürün içerisinde serum var, güneş koruyucu var, nemlendirici var. Hani o zaten kendisi başlı başına yoğun bir ürün olduğu için ekstra başka bir şey kullanmıyorum. Şimdilik onu kullanıyorum ve çok memnunum. Görüyorsunuz, cildim de gerçekten çok iyi. Bu kullandığım yani CC krem. Sadece kontürüm ve allık var. Highlighter'ı yine unutmuşum. Saçlarımı yeni ürünlerle yaptım. Şu an biraz ıslak. Şöyle birkaç saat sonra, özellikle dipleri ıslak. Birkaç saat sonra tam kuruduğunda daha da güzel belli olacak. Evet, güzel yoğunluk veriyor. Özellikle o IM'in serumu. Ben onu sprey sanıyordum ama bildiğiniz kremsi bir ürün. Bence güzel. O nemlendirecek gibi öyle bir his verdi bana. Bakalım ileriki zamanlarda nasıl olacak hiç bilmiyorum. Şu beyazlarım, saçlarım biliyorsunuz boya evde duruyor. <laughs> Boyamaya üşeniyorum arkadaşlar. Ne zaman yapacağımı da hiç bilmiyorum. Şu anda yatağımın çarşaflarını çıkartacağım. Çarşaf evet. Çıkartacağım, yıkamaya atacağım. Dün gece ben çamaşıra başlayacaktım ya, saat 7.30'da mı 8'e doğru videoyu kapatmıştım. Yapmadım. Şimdi başlayacağım. Zaten 2 ya da 3 makine var arkadaşlar. Bütün şey evdeyim yani. Üzerimde bir tişört var, altımda hani bir renkli desem, bir beyaz desem, bir de çarşaf desem, bir de havlu bez falan desem, yani 4 makine çıkıyor. Kocaman gün önümde. Böyle şimdi saat şu anda galiba daha 11 değil. Benim 11'de yine kahvaltı yapmam gerekiyor. O zamana kadar bir kahve daha içerim. Biliyorum çok sık kahve içiyorum. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu benim tercihim. Herkesin bir zaafı var. Ben de kahveye inanılmaz zaafım var. Eskiden böyle miydim? Hayır değildim. Mesela ben 20'li 30'lu yaşlara kadar kahve içmeyi pek sevmiyordum. Hayır. Ya hayır. 24-25'li yaşlarda benim kuzenimden bana geçti diyebilirim. Onunla aynı yerde çalışıyordum. Bazen iş molasında gidip kahve içe içe öyle öyle ona eşlik edeyim diye ben de alıştım. Neyse arkadaşlar, daha önceden mesela ben kola, Red Bull'la falan uyanıyordum. O kadar kötüydüm. Yine kahveyi onlarla kıyaslarsam aslında çok da kötü bir şey değil. Eğer şekersiz ve sütsüz, ramsız içtiğimi düşünürsek. Bir kahve daha içeceğim. Yine normal ev temizliği, belki bir şeyler çekerim size. Hava sisliydi sabah. Güzel olacağını düşünüyordum ama şu anda çok bulutlu. Hatta gösterebilirim. Şöyle biraz dışarı çıkarayım. Benim meraklı komşular hepsi balkonda oturuyor. Evet, balkon dolu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hava da böyle.
Şu meraklı komşularımı tekrar görün. Abi onlar orada oturuyor. Ben burada. Ben şu tarafa bakmak istiyorum. Onlar beni seyrediyor. Karşılıklı birbirimizi seyrediyoruz. Sonra ben öbür tarafa geçiyorum. Bazen ben böyle FaceTime falan yapıyorum. Arkadaşlarla konuşuyorum. Böyle şey kızımla falan. Böyle bana bakıyorlar. Sanki kendi kendime <laughs> konuşuyormuşum gibi. Böyle şey oluyorum yani. Nasıl söyleyeyim? Huzurlu oturamıyorum burada. Balkonum görüyorsunuz. Ya bugün aslında pazar ve pazartesi yağmur bekleniyordu da. Yani dünden belli, dün öğlenden sonrasından sonra hava bozulmaya başladı.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
Evet, saat şu anda <laughs> 10.15, bayağı bir acıktım arkadaşlar. Şimdi bir yandan temizlik yapıyorum, bir yandan vlog çekiyorum. Bayağı bir zaman alıyor, bayağı bir emek veriyor. Artık sizlere daha güzel, daha böyle ilginç, daha böyle sizi izlerken biraz içinizde humor yapmaya çalışıyorum. Onun için editleme falan ekstra programlar indirdim. Daha böyle emek vermeye başladım sizler için. Hani direkt çekip de pat diye atmıyorum. Bu benim bayağı bir zamanımı alıyor. Tabii ki şu anda bol bol zamanım var, eğlenceli. Ama çalıştıktan sonra ben bu vlogları günlük çekemeyeceğimi düşünüyorum. Onun için hani haftada bir veya iki tane gelebilir ama başka haftada bire falan inebilir. Yani bu şu anlık bir süreç. Onun için günlük vloglar izliyorsunuz. Bu arada da beni daha yakından tanıyor, daha yakından görüyorsunuz. Ne yaptığımı, günlük yaşantımda daha çok nasıl kendimle ilgilendiğimi, uğraştığımı görüyorsunuz. Benim günlük hayatımda en çok harcadığım şey ben kendimim. Kendime zaman ayırmayı seviyorum. Keyiflerim için, zevklerim için. Mesela bu kendime kişisel bakımla başlıyor. İşte evde olsam bile, dışarıya çıkmayacağım bilsem bile makyaj yapmayı seviyorum. En azından hani evin içerisinde aynalar falan var. Oradan kendime baktığımda falan kendimi iyi hissettiğimde, hani kendimi bakımlı gördüğümde kendimi iyi hissediyorum. Onun için sizlere de öneriyorum. Sabah ilk kalktığınızda, yoksa enerjiniz bütün gün düşük oluyor. Modunuz gerçekten düşük oluyor. Sabah ilk kalktığınızda Ağzınızı yüzünüzü yıkadıktan sonra bir kahve içebilirsiniz. Ama ondan sonra hatta kahveden önce direkt duşa girerseniz çok güzel olur. Ve kendinize hafif biraz bakarsanız gerçekten bütün güne pozitif ve enerji dolu devam edeceksiniz. Tabii gün içerisinde bazı böyle enerjinizi düşürecek olaylar olabilir. Bazı paylaşımlar falan görebilirsiniz ya da ne bileyim hani şu an <laughs> pardon. Hepimizin evde olduğunu varsayarsak. Efendim kızım. Bu benden bir şey istiyor. Efendim anne. Annem kızım. Şey istiyor o, ödüllerini istiyor. Ve yani moralinizi yüksek tutmaya çalışın. <laughs> Bu arada <laughs> kuru kuru öksürük başladı <laughs> dermişim. Şurada şeyler var. Geri dönüşüme gidecek ürünler var. Hani dün de bitenleri çekmiştim ya. Ama mümkünse dışarı çıkmayacağım arkadaşlar. Bir buzdolabına bakayım çünkü dolap dolu. Ben bunları önce bir bitirmem lazım. Hani ondan sonra gidip bir şeyler almam gerekiyor. Başka ne söyleyecektim? Ha, çamaşırları götürdüm. 3 tane makine çıktı. Hani çamaşır yıkama için. Grilerim çok az. Bir pantolon ve iki çorap vardı. Grileri bir dahaki sefere sakladım. Onun yerine benim yeni aldığım banyo halı ve yatağımın önüne serdiğim o küçük halı. <laughs> Kedim ona işemişti. Diğeri de zaten 2 haftadır ortada. Onun için onları bir yıkayacağım. Tek tek yıkayacağım için 3, 4, 5 makine oluyor. Eğer zamanında aşağı inip çamaşırları zamanında yıkarsam bir de beyaz ceketlerimden bir tanesini yıkayabilirim. En azından o mont gibi olanı. O en son aldığım oversize. Bayağı bir giydim ama gerçekten şöyle bir 3 hafta falan her gün giydim. Onu bir yıkayabilirim. O kalsın. Diğer beyaz ceketim de kirli ama yürüyüşe falan çıkacağım için o kalabilir. Böyle arkadaşlar. Galiba şimdilik <coughs> bu arada boğazım, su içmem lazım. Kahvaltı zamanını bekliyorum. Saat 11'e kadar bekleyeceğim şimdi. Bir bardak su için ki o şeyi durdursun açlığımı. Kahve bile çözüm olmuyor bazen. Evet arkadaşlar, şimdi bir kahve aldım, buraya geldim. Hep mutfakta sizlere video çekiyorum. Dedim hani bir de burada çekeyim, belki ışık daha iyidir falan. Bir de test ediyorum. Eğer ışık iyiyse lütfen söyleyin. Çünkü ileride videolarımı, makyaj videolarımı burada çekmek istiyorum. Şöyle birazcık size modadan bahsetmek istiyorum. Hani modayı size öğretmek gibi değil, her ne kadar da benim işim bu olsa. Bu arada yeni gelenler için söylüyorum. Visual Merchandising olarak çalışıyorum. Mesleğim bu. Moda sektöründe çalışıyorum. Yeni modayı sunuyorum. O yüzden yeni modadan da bilgim var.
Kapsül gardıroba sahibim şu an ama çok geçmişte farklı farklı stilim vardı. Şimdi baktım ki yine böyle bir değişim var. Mesela geçenlerde kendime online'da gezinirken böyle bakıyordum falan. Bir bluz gördüm. Çiçekli, gayet güzel. Materyaline baktım, fena değildi. Materyali bana geldikten sonra paketi açar açmaz materyaline dokununca böyle çok kalın, bildiğiniz kalın bir hani yazın sıcağında giyilmeyecek bir materyal. İsviçre'de olsam dahi. O yüzden hemen işte paketledim, götürdüm. Unutmazsam böyle şöyle yana çekileyim ki ya da şuraya mı çekilsem bilmiyorum hangi tarafta. Şey yapacağım. Resimlerini koyacağım. Bu sene böyle daha çok elbise trend. Daha çok böyle efül efül elbiseler ya da daha böyle çiçekli, bohemin dediğimiz boho tarzı, retro, geleneksel, ne bileyim her şeyden elbise daha çok göreceksiniz. Bizde de çok güzel elbiseler var benim çalıştığım kurumda. Fakat mesela ben vitrini düzenlerken gerçekten bundan keyif aldım. İlk koleksiyonu sunmuştum. İkinci koleksiyonda mağaza kapandığı için bunu sunamadım. Ama iyi satılacağını düşünüyorum. Hani burada kendi iş yerimin reklamını yapmak gibi değil de benim iş yerim değil, benim çalıştığım kurum bu arada. Ama iş yerim olsaydı bu kadar hani şey yapardım. Orada da çok uygun fiyatlı elbiseler var. Gayet güzel. Hani bir sezon böyle sıkılıyorsanız, çok böyle renkli desenli elbiselerden sıkılıyorsanız bir sezonluk uygun fiyatlı Seunda'ya bakarak hani oradan alıp giyebilirsiniz. Şimdi size birkaç tane resim göndereceğim. Öncelikle mesela benim yaz aylarında giymek istediğim ya da Türkiye'ye falan giderken giymek istediğim bazı elbiseler var. Bir mavi elbise var. Onu çok beğendim. Materyali de fena değil. Orada yazdığı gibi güzel bir elbise. Gelsin bakalım, bilmiyorum. Daha sipariş etmedim. Gelsin bakalım diyorum ama sipariş ettikten sonra bakalım, içime sinerse bırakırım. Resmini bırakacağım. Bir de ben animal desenlerin hemen hemen hepsini beğenmiyorum. Mesela leopard desende her leopar örneğini, muster'ını beğenmiyorum. Sevdiğim bir muster var. Mesela şimdi yanda göreceğiniz elbise. O da çok güzel. Hem burada hem de Türkiye'de giyebileceğim. Mesela bu tarz elbiseleri gerçekten Türkiye'de giymek çok güzel oluyor. Hani böyle pantolon derdiniz, üzerinde bir yelek falan yok, tişört yok, bilmem ne kaygısı olmadan efül efül bu şekilde gezebiliyorsunuz.
Başka bir tane daha elbise var. O da çok hoşuma gidiyor. Hani bu yanda gördüğünüz üzere <laughs> omuzları açık olan. Yalnız benim böyle şeyler giyerken dikkat etmem gerekiyor. Elbisenin kendisi çok güzel. Bana da uyacağını düşünüyorum bu Carmen kesimin. Ama dövmelerim ve o desenler biraz göz yorabilir. Dövmelerim, desenler ve saçım zaten yeterince uzaktan dikkat çektiği için göz yorabilir. Bilmiyorum ama onu da düşünüyorum. Belki hani sade düz siyah saçlı olsaydım, dövmelerim çok az olsa bir tane ya da hiç olmasaydı onun bana yakışacağından eminim. Çünkü o tarz elbiseleri ben de çok seviyorum. Dövmelerimi çoğalttığımdan beri genelde hep böyle sade, siyah, gri, beyaz o tür şeyler giyiyorum ama çok geçmişte beni tanıyanlar da bilirler. Genelde bu tarzda da giyiniyordum arada dönem dönem. Şimdi yine böyle içimde böyle bir daha böyle birazcık feminen kesim, daha böyle biraz hani business ya da şey değil de elegan ya da ne bileyim daha böyle Chanel tarzı elbiseler değil de bunlar böyle benim dikkatimi çekmeye başladı. Ha bir de geleneksel retro geleneksel bunlar da göz yoruyor. Hani benim gerçekten desen seçerken çok dikkatli olmam gerek dövmelerimden dolayı. Bu konuda da bilgi vermek istedim. Videom uzun sürmesin diye bunu burada kapatıyorum. Gerçekten. Ondan, hani sonra devam ederiz. Gerçekten biliyorum çok 40 dakikayı buluyor bazı videolarım ama hani burada bazı bildiğim şeyleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilgi paylaşılınca güzel. Sizin de bilgileriniz varsa, konuştuğum konularda hani bir bilginiz varsa lütfen yorum olarak yazın. Şimdiye kadar beni izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabımın resmini de yan tarafa bırakıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Bu arada Facebook'tan son zamanlarda bayağı bir arkadaşlık isteği geldi. Şimdi şöyle, ben Facebook'ta sadece tanıdığım insanları alıyorum. Çünkü oranın bir kapasitesi var. Tamam, Instagram'ın da bir kapasitesi var ama ben orada hani benim ailem, akrabalarım var. Yani annem, babam, amcalarım, dayılarım orada. Oradaki paylaşımlarıma biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Onun için hepinizi alamam. Orası biraz daha böyle akraba aile çevresi olduğu için ve tanıdığım insanlar, çevremde gördüğüm birebir tanıdığım insanlar da olduğu için tabii ki. Ya burada kapatalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.